Bir olayın büyük olması için iki şeyin bir araya gelmesi gerekir. Olay gerçekleştirenlerin büyük anlayışı ve olay.
Ne diyorsun amına koyayım?
Friedrich Nietzsche. Bu herifi havalı bıyıklarıyla ve havalı sözleriyle tanırız. Zamanında Sokrates, Platon, Kant, Hristiyan filozoflar Augustinus ve Schopenhauer bu filozofları eleştirir. Ve yetmezmiş gibi siz hiçbir şey bilmiyorsunuz der. Kitabında mesela ben nasıl bu kadar bilgeyim, ben nasıl bu kadar zekiyim, ben nasıl bu kadar güzel kitap yazabiliyorum falan diyor. Hmm, bu adam baya egolu değil mi? Zamanında değeri bilinmeyen bu herif insanlar ve toplum tarafından dışlanmasını geçin, ailesi tarafından bile dışlanıyordu. Nietzsche, sen yarın büyüyünce ne olacaksın?
Yarın, yarın, yarın büyüyünce din adamı olacağım.
Evet, küçükken ona bu soruyu sorarsanız büyük ihtimalle alacağınız cevap bu. Küçükken çoğu çocuklar yanılır. Örneğin dört yıl önce din hocası olmak isterdim. Ama birkaç yıl sonra bunu öğrendim ki Allah yokmuş.
Evet oğlum, Tanrı'ya ve dine inanmak çok iyi bir şey. Çünkü...
Neden?
Çünkü cennet ve cehennem var.
Oha.
Anne.
He, ne oldu?
Tanrı yok, din yalan, İsa yalancı.
Ve evet, küçük filozofumuz gittikçe büyüyor, gelişiyor ve daha fazla kültürlü oluyor ve kitap yazmaya başlıyor.
Ulan amına koyayım ne cahil milletsiniz. Kaç kitap yazdım oğlum, kimse beni okumuyor amına koyayım. Ama var ya, dinimi öldükten sonra öğreneceksiniz. Son herhalde her filozof gibi bitecek. İnsanlar beni anlamıyor. Ben Tanrı'nın yalnız... Bir dakika, ben Tanrı'nın ne o ne diyorsun oğlum?
Zamanında toplum tarafından dışlanan bu şahıs, onunla arkadaşlık kurmaya çalışırsanız bile büyük ihtimalle arkadaş olamayacaksınız.
Evet. Başlıyorum. Evet. Evet.
Nietzsche'nin müzikle bağlantısı bayağı iyiydi. Hatta onun Spotify hesabı bile var.
Evet. Tam benim istediğim kadın. O gözler, o saçlar, o dudaklar ve sahip olduğu o muazzam beyin. Şimdi evet. Lan oğlum siz burada ne yapıyorsunuz?
Zamanında çoğu erkeği derinden etkilemiş bu kadın Nietzsche, Freud ve Rilke. Bu saydıklarım Salome'den derinden etkilenmişler. Peki bu kadın niye bu kadar çekici diye soracak olursanız güzelliği mi? Hayır. Tabii ki onun entelektüel ve güzel bir kadın olması. Çünkü bu kadın tarihten tutun cinselliğe kadar her şey konuşur.
Salome, ben sana aşığım. Ben Tanrı'yı öldürmüş biriyim ve seninle aşkı yaşamak istiyorum.
Ya Nietzsche seni arkadaş olarak görüyor.
O günden sonra Nietzsche baya kötü oldu. Kadınlar hakkında yazdıkları yazılar sadece Salome için değil. Onun annesiyle arası pek iyi değil. Nietzsche özellikle kadınlar hakkında açıkça nefret dolu yazılar yazdığına dair yaygın bir görüş olsa da aslında tam olarak böyle değil. Örneğin Böyle Buyurdu Zerdüşt gibi eserlerinde kadınları yüceltme ve onları derin bir anlayışla ele alma eğilimleri. Kadın onu reddettikten sonra Nietzsche duygusal olarak sarsıldı. Salome Nietzsche'ye karşı daha çok arkadaşça bir bağ kurmak istemiş. O günden bugüne Nietzsche kadınlar ve aşk kavramına olan bakışı giderek daha eleştirel hale geldi. Nietzsche'nin kadınlara dair düşüncelerini daha karamsar bir yöne sürüklediği ve bazı eserlerinde bu hayal kırıklığının izlerini görmek mümkün.
Şu erkeklerin gözüne bir bakın. Dünyada bir kadınla yatmakta başka iyi bir şey gibi görünmüyor.
Aradan yıllar geçtikten sonra Nietzsche hastalanır. Artık yazamaz hale gelir.
Artık sonum geldi galiba.